Herkese merhaba. Şimdi bugün Akrep Burcu'ndan, 8. evden ve tabii ki Akrep'i yöneten Mars'tan ve Plüto'dan bahsedeceğiz. Hemen hiç oyalanmadan <laughs> anlatmaya başlamak istiyorum. Geçtiğimiz videolarda Koç'tan başlayıp Terazi'ye kadar anlattık. Aynı zamanda evleri de bir şekilde anlatmaya çalıştım. Tabii ki tekrar evleri anlattığım, evlerin detayına indiğim, sadece evleri içeren bir video çekmeyi planlıyorum. Ama önce şu balığa kadar bir gelelim. Bir burçları bir işleyelim diye düşünüyorum. Şimdi akrebe geldim. Akrep benim zodyağımın 8. evi. Ve tabii ki akrebin iki tane yöneticisi var. Bunlardan bir tanesi Marsken, bir tanesi Pluto. Şimdi 8. ev nelerle alakalı bir ev? Bir kere önce şunu söyleyelim. Akrep suyun, su niteliğinin sabitidir. Yani yengeç öncüdür suda. Akrep sabittir. Balık da değişkendir. Suyun sabit olduğu, aslında suyun en derin, en böyle hani suyu hissettiren, o suyun akışkanlığını, suyun altındaki yavaşlamayı, suyun berraklığını, bulanıklığını, her şeyini her şeyle hissettiren burç aslında Akrep burcudur. Şimdi Mars'la yönetiliyor ve aynı zamanda Plüto'yla yönetiliyor dedik. Peki Mars'la yönetilme durumuna gelelim bakalım. Koç da, hani Koç burcu Mars'la yönetiliyordu ya. Koç'taki Mars Ares, savaş tanrısı Ares'le eşleşir. Ama buradaki Mars, yani Plüto'daki Mars Sekmet ile benzeşir. Yani şey gibi düşünün. İkisi de savaş tanrısı, evet. Ama Ares daha daha atılgan, daha böyle önde, hani savaşta ordunun önünde yer alan, atlayan, zıplayan, bıçağı takan, yaralayan falan, böyle çok aşırı düşünmeden, strateji gütmeden savaşan bir tanrıyken Sekmet tamamen stratejik çalışır. Ordunun içinde veya ordunun önünde yer almaz. Sekmet Orduyu zekayla yönetir. Yani Ares savaşçının ta kendisiyken Sekmet savaşı yöneten zekadır aslına bakarsanız. Komuta eder yani. Ares direkt böyle hurra dalarken Sekmet komuta edendir. Yani aslında Akrep'teki Mars ile Koç'taki Mars arasındaki fark, Akrep'teki Mars'ın çok daha olgun ve duruma uzaktan zekayla el koyan yapıda olmasıdır. Bu da Akrep'in manipülatif yönünü açığa çıkartır aslında. Akrep çok güzel yönetir. İyi veya kötü çok iyi manipüle eder. Koç'ta o yoktur. Koç gaza gelir. Ama akrep manipüle eder. Akrebi asla gaza getiremezsiniz. <laughs> Ve tabii ki burada Pluto ile birlik olması aslında bir noktada dönüşümdür. Dönüşümün burcudur zaten. Dönüşüm için savaşmak ile bağlantı kurabiliriz burada. Zaten Sekmet'in baktığınız zaman Google'larsanız Sekmet'in sembolünde bir göz vardır ve gözden bir damla yaş akıyordur. Bu aslında şu anlama gelir. Savaşmak zorunda olduğu için savaşan, dönüşmek için savaşan bir yapıyı gösterir. Yani tabii ki savaşmak istemem ama başka çarem yok. O yüzden savaşmalıyım diyen bir tanrıdır Sekmet. Ama Ares öyle değil. Ares takıyor bıçağı. <laughs> Ares yani nasıl desem, küçük bir çocuk gibi hoplayıp zıplayan bir yapı düşünün. Sekmet öyle değil. Sekmet ağır. Ağır abla, ağır abi. Sekmet çok ağır. Ve tabii ki Pluto aslında bir noktada burada Ares'in hani Pluto ile imtihan olup sınanmış hali gibi düşünün. Yani savaşmak istemiyor ama savaşmak zorunda olduğu için savaşıyor. Burada Pluto biraz zorunluluk, zorundalık ve dönüşümü katıyor akrebin doğasına. Şimdi Mars, <laughs> kafa gitti bir an. Mars akrep ve koçun yöneticisi olduğuna göre, yani hem koçu hem akrebi yönettiğine göre Mars nerelerde iyi çalışmaz? Bir kere Mars boğada iyi çalışmaz. Mars boğadayken hareketi kısıtlanıyor. Boğadayken kendisini hareketi kısıtlanmış, bastırılmış gibi hissediyor. Mars terazide iyi çalışmaz. Sonuçta koçun karşısında. Terazide de biraz böyle o hani naif, kibar, hassas, insancıl yapıdan dolayı kavga çıkartamayan bir hale geliyor. <laughs> Savaşamayan bir hale geliyor. Hep alttan alan bir hale geliyor maalesef.
Peki nerede yücelir Mars? Mars Oğlak'ta yücelir. Mars Oğlak'ta süper çalışıyor. Mars'ı Oğlak'a götürdüğünüz zaman Mars Oğlak'ta deli gibi çalışır, deli gibi işkolik olur yani. Hani iyi anlamda söylüyorum bunu. Çok güzel çalışır. Hiç yılmadan çalışır. Hatta çalışmak motive eder Mars Oğlak'ı. Ama mesela Yengeç'te Oğlak'ın tam karşısında Mars düşer. Hiç iyi çalışmaz. Benim de Yengeç'te Mars'ım. Hem de retro. Evet. Neyse. <laughs> Mars Yengeç'te hiç güzel çalışmaz. Hiç hoş çalışmaz. Ben şu Oğlak'ı farklı renkte yapayım da karışmasın. Oğlak'ta yüceliyor. İyi çalışıyor Mars. Plüto'ya baktığımda tabii ki Pluto da yine aynı şekilde Pluto Boğa'da çok güzel çalışmaz. Yine hani iyi çalıştığı bir konum değildir. Aynı zamanda Pluto yani aslında Mars'la benziyor. Pluto da akrep, Pluto da Koç'ta iyi çalışır. Pluto da Yengeç'te çok iyi çalışmaz genellikle. Yani bu Mars için işaretlemiş olduğumuz konumları Pluto için de geçerli sayabiliriz aslında. Bir tabii ki Başak ve Balık konumlarına baktığımız zaman da Mars bu konumları da pek sevmez. Mars Başak ve Balığı da pek sevmez. Huzursuz olduğu konumlardır. Onu da belirtmiş olayım. Pluto da yine aynı şekilde Başak ve Balık'ta çok huzurlu çalışmaz. Huzursuzdur kesinlikle. Şimdi 8. ev neyi anlatır? 8. ev okült konuları anlatıyor. Okültizm, ezoterizm, spiritüel konular, madde ötesi konular. Niye madde ötesi konular? Şimdi burada boğada biz ne anlatmıştık? Boğa neydi? Boğa hani doğaydı aslında. Yani işte güvende olmak, elle tutulur bir madde. Hani düzenli işe gidersin, maaşını alırsın, bir evin olur, evine gidersin, sokakta yatma gibi bir ihtimalin yoktur, bir evin vardır. Paran vardır, aç kalma ihtimalin yoktur. Boğa böyle bir şey. Boğa garantidir. Ve somuttur, maddedir, elle tutulandır. Boğanın tam karşısındaki akrep ise tam bu anlatmış olduğum şeylerin zıttıdır. Asla garanti olmayan şeyler. Asla tam anlamıyla kalıcı olmayan şeyler. Her şeyin bitebileceğini, her şeyin ölebileceğini, her şeyin yeniden doğabileceğini, hiçbir şeyin tam anlamıyla kalıcı olmadığını ve gerçek olan şeylerin sadece somut veya madde olması gibi bir durumun söz konusu olmadığını anlatır. Yani burada maddecilik varken burada da madde ötesi vardır. Burada bir masa varken burada aslında o masanın tezahürü, o masanın enerjisi vardır işin içinde. Burada bir insan varken burada o insanın ruhu vardır. Burada insanın bedeni vardır. Yani insanın eli varken burada o elin yapabildiği şeyler, yetenekler vardır. O elin içindeki şifa enerjisi vardır. Aslında burası biraz Reiki ile de bağlantılı. Reiki, Theta Healing, biyoenerji, bu tarz konularla da çok bağlantılıdır, çok alakalıdır. Spiritüel konular, ezoterik konular bir şekilde gizli öğretilir aslında. Hani saklanan, gizlenen, bu işte cadılık, işte iksirler, maji falan hepsi burada bunların. Hepsi burada. Bunun yanında tabii ki yine dünyasal konularda ne var? Cinsellik, ölüm, ameliyat, ameliyathaneler, hapishaneler, kapalı alanlar. Bunlar da yine aslında 8. evle bağlantılıdır. Mesela böyle hani insanların korunduğu yerler. Bunlar da 8. evle alakalıdır. 8. ev akrep kişiye tutku verir. Tutku verir, ketumluk verir. Hani tabii ki akrepseniz ketumsunuz, akrepseniz tutkuluysunuz diye bir şey tabii ki, tutkulusunuz diye bir şey tabii ki yok. Ama 8. evinizde işte akrep burcunuzda stelyum varsa ya da işte o akrep enerjiniz haritanızın genelinde yüksekse evet biraz ketum ve tutkulu olma ihtimaliniz yüksektir. Gizli kapaklılıkla alakalıdır. 8. ev akrep Hades'le alakalıdır. Evet, Hades belki biraz korkunç ama Hades benim aslında aşık olduğum mitolojik tanrı. <laughs> Güzel bir şey değil bu belki ama evet, Hades'e karşı bir takım duygularım var. Çünkü tutku, yani tutku benim en sevdiğim şey herhalde, duygu herhalde. Hades yeraltı tanrısıdır. Yerin altındadır o. Ve aslında bu noktada şimdi Pluto dedik ya, Pluto burada yeraltıyla bağlantılıdır. Yeraltının tanrısıdır. Yeraltı zenginlikleriyle alakalıdır. Mesela Pluto yeraltı zenginlikleri, yeraltındaki madenlerle, petrolle falan alakalıdır aynı zamanda mesela. Ve aynı zamanda hazinedir aslında. Yeraltı zenginliği, görünmeyen hazinelerle alakalıdır. O yüzden Plüton'un haritanızda bulunmuş olduğu alan aslında sizin gizli hazinelerinizin olduğu alandır. Kötü gözüküyordur belki, Pluto biraz korkutur ama onu doğru değerlendirdiğinizde, doğru şifalandırdığınızda hayattaki en büyük hazineniz haline de gelebilir. Dönüştürdükten sonra onun dönüştürmek istediği alanda dönüştüğünüzde o son gelmiş olduğunuz hal size ciddi bir hazine sunabilir mesela. Hades yer altında Oranın yöneticisi, oranın tanrısı. Ve oraya ölen ruhlar Hermes tarafından, Merkür tarafından götürülüyor. Kayıkçıya emanet ediliyor bu ruhlar. Kayıkçı bu ruhları bir gölden kayıkla geçiriyor ve Hades'e götürüyor. Aslında bir noktada yaşam ve ölüm dediğimiz bir alan, yaşam ve ölüm arasında bir köprüdür akrep. Yani bir tünel gibi düşünün. Ölüler kayıkçı ile birlikte Hades'e götürüldüğünde orada Hades şunu yapıyor. Herkes yaptığı her şeyin bedelini ödeyip temizlendiğinde buradan çıkabilir. Yani burası aslında karma ile de alakalı bir evdir. Hatta buraya biraz karmik çöplük falan da <laughs> denir. 8. eviniz çok doluysa, bir de 8. evinizde retro gezegen falan varsa uf, var bir şeyler demektir. Başka 8. evle alakalı, akreple alakalı söylemediğim bir şey var mı diye bakıyorum şu anda. Ve tabii ki hani bedel ödetmek, yaptıklarının cezasını çekmek, yani Hades'in hani bunu yapması, bunu beklemesi, o ruhların arınması aslında bir noktada hani şimdi böyle akrep yorumları okurken işte kincidir, intikam mutlaka alır, intikamını almadan bırakmaz gibi yorumlar yapılıyor ya aslında. O da aslında bu Hades'in ruhları suçlarından dolayı cezalandırması ve arındıktan sonra rahat bırakmasıyla ilişkilidir. Ha, ben de diyorum bir şey unuttum, neyi unuttum? Asıl meseleye geliyorum. Burada akrep aslında 3'e ayrılıyor. Akrep tek bir tane bir akrep yok. Aslında 3 tane akrep var. Tabii ki bu 3 akrebin göstergeleri var. Ama o göstergelere şu an girersem çok fazla derinlemesine dalmış olurum. Ve o kadar detaya şu an gerek olduğunu düşünmüyorum. Belki ileride bununla alakalı bir video çekerim. Ama şunu söyleyeyim. Akrep 3'e ayrılır. İlk olarak akrep akrep. İkincisi yılan akrep. Üçüncüsü de kartal akrep. Peki bunlar ne demek? Akrep akrep, yani akrep olan akrep, <laughs> akrebin ilk halidir. Akrebin en öncü halidir. Akrebin en böyle bilindik, hep böyle bizim konuştuğumuz, internette yazan bu akrep özellikleri var ya, işte libidosu yüksek, işte kinci, ketum, Gibi birçok hani özellik, işte seksomanyak <laughs> falan gibi mafyavari bir enerjisi olan falan böyle birçok özellik, hani bildiğimiz özellikler bunlar. Akrep karanlıktır, çekicidir, libidosu yüksektir. İşte karanlık işlerle uğraşır, karizmatiktir falan filan, bir sürü özellik. Akrebin hani en böyle çekici gelen, bize böyle ay bu da akrep galiba dediğimiz türden böyle aurası çok çekici olan tipler var ya, en akrep olan tipler onlar aslında. Çünkü birinci akrep bir noktada tuzak gibi bir şeydir. Tuzak da şey gibi düşünün, yani hoş kokulu bir çiçeğe çekilmek gibi düşünün. Mutlaka denk gelmişsinizdir. Böyle akreplerin gözlerinde bir şey vardır. Çekici bir bakış, efsunlu bir bakış vardır akreplerde. Genelde bu akrep akreplerin o bakışları daha meşhur oluyor. Ama yılan akrep biraz daha farklı. Yılan akrep nasıl bir şey? Şifacı. Hani böyle eliyle şifa veren, varlığıyla şifa veren, Reiki gibi şeylerle uğraşan iyi isimler vardır ya, hepsi için geçerli değil. Gerçekten işin hakkıyla yapan isimler. Varlığıyla, ses tonuyla, elleriyle şifa verebilen, bu akrep, akreplikten sıyrılmış, artık bir şeyleri anlamaya başlamış, kartal akrebe gitme yolunda ilerleyen bir akreptir bu. Ama kartal akrep inisiye akreptir. Ama tabii ki hangisi akrep akrep, hangisi yılan akrep, hangisi kartal akrep noktasına gelecek olursak onun için çok ayrı bir video çekmem gerekir. İlerleyen zamanlarda çekeceğim. Ama şimdi değil. Çünkü onu önce benim kendim nasıl anlatacağımı oturtmam lazım. Çünkü sonra şöyle bir şey oluyor. Ha demek ki ben kartalım falan diye böyle insanlar çıkabiliyor. Hayır, tek bir göstergeyle böyle bir şey söylenemez. Harita bir bütündür diye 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 dilimde tüy bitti arkadaşlar. <laughs> O yüzden bir şeyleri söylerken çekinerek söylüyorum. Ama ilerleyen zamanlarda nasıl anlatacağımı oturtayım. Bununla alakalı bir video çekebilirim. Evet. Bunun dışında akrep hiçbir zaman somutluğu sevmez. Akrebi gidip de somut bir eve koyarsanız somutlukla alakalı evlerde akrep biraz kaybolmuş hisseder. Örnek veriyorum, ben bu akrebi aldım, gittim ikinci eve koydum. Bu akrep para kazanır evet, ama kazandığı paradan keyif ve zevk almaz. Kazandığı para ona asla yetmez. Hep daha fazlasını, daha ötesini isteyecektir. Mesela. Akrep meslek olarak da mesela böyle biraz şeyle alakalıdır.
Finansla alakalıdır. Çünkü 8. ev aynı zamanda başka insanların paralarıyla alakalı bir ev olduğu için başka insanlardan gelen paralar, işte evlendikten sonra eşten gelen paradır ya da işte aileden kalan mirastır. Bununla alakalıdır. Aynı zamanda işte finans, işte bu kripto paralar falan, finansal konularla alakalı, finansal sezgi ile alakalı konular da yine 8. evle alakalıdır. O yüzden akrep gördüğüm zaman ilk aklıma gelen meslek benim şey oluyor. Finansçı, finansla alakalı bir şeyler mi yapıyorsunuz falan diye soruyorum 8. ev ağırlığı gördüğümde kariyer evlerinde özellikle mesela. Ve akrep aynı zamanda biraz böyle şey, nasıl desem, düşman çeken bir enerjiye sahiptir. Çünkü insanlarda bir noktada bir çekim ve o çekimle birlikte bir korku uyandırma enerjileri vardır. Aslında akrebin kendisi yeraltı olduğu için, bilinçaltı olduğu için korkunun kendisi akreptir. Akreple karşılaşan korkmaya başlayabilir. Korku enerjisini çalıştırır akrep. Korku ve cinsellik enerjilerini çok çalıştırıyor akrep enerjisi. Bunu da söylemiş olalım. Başka, bir de şundan bahsedeyim. Şimdi 4. ev neydi? Yengeçti. Su. Suyun öncüsü. 8. ev akrep, suyun sabiti. 12. ev de suyun değişkeni, değil mi? Aslında bir noktada bu büyük su üçgenine baktığım zaman burada hayatın başlangıcı, burada hayatın bitişi, burası da bir tünel aslında. Bakın zodyağın son eviyle başlangıcı arasında ufacık bir çizgi var. Yani bu bir döngü aslında. Ve bu döngüde yaşam, ölüm ve yeniden doğmaya gitmek arasında geçen bir döngü olduğunu görüyorsunuz. Çünkü hayat suyla başlar <clears throat> ve hayat suyla biter aslında. Bunu da bir söylemiş olayım. Başka bir şey anlatacak mıyım? Tamam, sanırım akreple alakalı her şeyi anlattım diye düşünüyorum. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Kendinize çok iyi bakın. Tabii ki videoların devamı gelecek. Mars Retrosu geldi şu an aklıma ama ben Mars Retrosu'nu Koç'ta anlattım. Plüton'un retrosu zaten çok büyük bir anlam ifade etmiyor. Çünkü Pluto kolektif bir gezegen. Bireyselden ziyade kolektifi ilgilendiren bir retrodur o. Kişisel karmayla alakası yoktur. Ama zaten ben kolektif gezegenler için de ayrı bir video çekeceğim. Orada Uranüs neymiş, Neptün neymiş, Plüto neymiş onları da inşallah anlatıyor olacağım. Kendinize iyi bakın.